Girelim içeriye.
Hadi gidelim baba.
Evet. Zeynep.
Efendim.
Annen nerede ya?
Anne.
Hadi Yağmur sen de üzülme artık ya. Yapacak bir şey yok hadi.
Baba nasıl üzülmeyeyim ya? Anne neredesin?
Buradayım, ne oldu? Karne aldınız mı?
Zeynep. Aldık hayatım.
Ne oldu?
Hadi geç içeri geç.
Anne geç içeri.
Hayırdır Yüksel?
Aşkım. Şimdi
Niye morali bozuk bunu?
Otur şuraya anlat.
Yağmur'un morali bozuk, tamam mı? Şimdi takdir bekliyordu ya.
Tamam.
Teşekkür bile alamadı, düşün yani.
Nasıl yani?
Notları kötü hayatım.
Hayır.
Hangi notun kötü?
Neredeyse hepsi.
Ya çoğu
Nasıl hepsi kötü? Sen bütün sene ne yaptın?
Evet.
sadece müzik dersi sadece iyi.
Çalıştım.
Öbürlerinin hepsi kötü Zeynep. Hepsi kötü, evet.
Müzik mi? Müzik sadece iyi.
Aynen öyle.
E kızım niye okula gittin o zaman sen bu sene?
Anne işte ne bileyim anlamadım konuları. Siz üzülme.
Hiç bütün sene anlamadın yani.
Anne siz üzülmeyin diye demedim işte.
O kadar çalışıyordu, ediyordu. Derslerimi ediyordu. Sen de diyordun Yağmur ders çalışıyor mu, çalışıyor mu anlamadım ben Zeynep.
Kızım sen müzik dinleyerek çalışıyor diyor. Benim kandırıyordum ben odaya gelince. Ha?
Bak şimdi sana notlarını okuyacağım Zeynep.
Çalışıyordu.
Zeynep, notlarını istiyor musun? Okuyayım mı?
Ya neyini isteyeceğim? Bir tek müzik iyiymiş diyorsun.
Bak şimdi. Türkçe 65. Matematik 50.
50.
Evet.
Türkçe. Hadi matematik 50. Türkçe nasıl 60 ya?
Ne bileyim ya.
Bilmiyorum.
Hadi matematiği yapamadın. Tamam anladım.
Anlamıyorum anne konuları, bilmiyorum.
Bak bilişim teknoloji var ya bak.
Anlamıyorum anne, bilmiyorum konulara.
Zeynep. Zeynep. Bilişim teknoloji var ya bak. Geç.
E bu iyi diyordu. Bilişimden 100 aldım diyordu.
Bak ilk dönem 100 getirmişti ya.
Evet.
Dönem notu 100'dü ya. Şu an kaç biliyor musun?
Kaç?
55.
Lütfetmiş kızım benim, okula gitmiş, lütfetmiş bize.
Evet.
Aha, o Roblox'u oynarsın bir daha sen.
Anne siz üzülmeyin diye demedim ben işte size.
Ben hiç üzülmüyorum şu an, hiç üzülmüyorum.
Yani Yağmur bak kızım.
Sen üzüleceksin bundan sonra yavrum, ben değil.
Bizim için takdir getirip getirmemen önemli değil.
Kendin için yapıyorsun.
Ama yani sen bizi kandırmışsın resmen burada ya.
Evet. Ben zaten okulu okudum bitirdim yani. Ben kendim için değil senin için diyordum.
Hayır. Keşke demeseydin yani yok 90 aldım, yok 100 aldım.
Önlemini alırdık. Önlemini alırdık kızım.
Evet evet. Şimdi devam edeceğim. Fen bilgisi ilk dönem 94, ikinci dönem 57.
Sen derslere girdin mi kızım okulda?
Girdim anne.
Dinledin mi öğretmeni?
Dinledim.
Hiçbir şey yapmasam bile öğretmeni dinlesem ya insan iyi not alır yani.
Anne bilmiyorum niye öyle aldım.
Bak bak sosyal bilgilere bak. İlk dönem 100, ikinci dönem 50. Yarı yarıya düşmüş.
Maşallah. Ay anlatma ya, gerisini anlatma bana.
Tam yarı yarıya.
Allah aşkına anlatma.
Yarı yarıya düşmüş Zeynep.
Gerisini anlatma bana.
Yabancı dil de çok iyiydi. Ne oldu?
Evet, ne oldu? Kaç almış?
Bak 96'dan kaça düşmüş biliyor musun?
Kaça düşmüş?
50. Yarı yarıya.
Yarı yarıya düşmüş Zeynep, düşünebiliyor musun?
Düşünemiyorum Yüksel. Ben şu an düşünemiyorum.
Görsel sanatları söylüyorum.
Şu an hiçbir şey düşünemiyorum yani.
Ay çalışamadım işte, ne bileyim.
Görsel sanatlar nedir ya?
Resim. Bu kız akşama kadar resim çiziyor.
Evet, 100 yine 100. Anlamadım bunu ben yani.
Ha 100 mü o?
Evet, orayı nasıl düşürmemiş onu anlamadım yani.
Ha iyi. Ay evet, akşama kadar resim çiziyor çünkü. Çok seviyor resmi.
Evet. Dur şimdi bak olaya bak Zeynep, şimdi bak.
Ressam olur o zaman, ne yapayım Yüksel?
Ha, beden eğitimi de iyiymiş. Beden eğitimi de iyi.
İyi, çok şükür.
O da iyi. İlk dönem 100, ikinci dönem de 100 olmuş.
Müzik kaçtı müzik? Allah aşkına müziği de söylesene.
Müzik ilk dönem 100, ikinci dönem 70. O da iyi.
Çok iyi. Müziğin 70 olması.
Yani tamam o kadar ya. Herkesin sesi güzel değil Zeynep yani.
O kadar.
Aferin, o da iyi.
Ya benim anlamadığım, tamam mı?
Seçmeli halk kültürü.
Ha.
Ne ya, ne bileyim. Nasıl böyle aldım ben de bilmiyorum.
Yağmur. Ne?
Nasıl böyle aldım ben de bilmiyorum. Çok umurumda.
Zaten bilsen öyle almazsın yavrum.
Seçmeli halk kültürün kaç biliyor musun? İlk dönem 100.
Kaç? İkinciyi söyle. Boş ver ilk dönemi ya. İkinciyi söyle.
55. Hepsi yarı yarıya düşmüş.
Kızım sen kendine sınır mı belirledin 50'yi?
Aa.
50'nin üzerine doğru çıkmamış Yüksel.
Seçmeli bilim uygulamaları ilk dönem 95, ikinci dönem 55. O da yarı yarıya düşmüş Zeynep.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bunun okuluna gittiğimde öğretmenleri iyi diyordu hepsi. Bütün öğretmenleri iyi diyordu bana. Nasıl iyi?
Kesin kesin Yağmur öğretmenlerine söylemiştir. Annem üzülmesin diye bütün derslerimi iyi deyin diye hocam diye.
Nasıl iyi? Kızım toplantıda gittim. Hepsi çok memnun.
Sen öğretmenlerle de mi konuştun kızım?
Yağmur.
Hayır baba, şaka mısınız ya?
Hayır, öğretmenleri bana dedi ki çok iyi, çok memnunuz.
Öğretmenler nasıl peki çok iyi dedi bu notlara?
Bilmiyorum baba ama ben öyle demedim yani. Konuşmadım öğretmenlerle.
Acaba Zeynep ya bunların sınıfında bir tane daha Yağmur var. O Yağmurla mı karıştırdılar bizi?
Yok canım. Hayır, Yağmur'dan çok memnunuz. Çok iyi.
Tamam işte o Yağmurla bu Yağmur, o Yağmurla bu Yağmur'u bence öğretmenleri karıştırdı.
Derslerde de çok katılımı var.
Onun için bize öyle dedi.
O Yağmur O Yağmur çalışkan mı kızım?
Karıştırmadılar bir kere. Değil, değil, değil.
Yağmur, bir şey söyleyeceğim. Seçmeli şehrimiz diye bir ders var. O nedir?
Oğlum sosyal bilgiler.
Sosyal bilgiler. O niye o kadar düşmüş kızım ya?
O kaç?
100'den 50'ye düşer mi ya?
Kalbime insin yani.
Yağmur
Sen tamam kızım. Ben anladım. Yağmur'un bir tek resim dersi mi iyi Yüksel?
müzik dersi, pardon, tamam o, evet, resim dersi, bir de beden dersi.
Ne iyi? 70 ya. 70'in iyisi mi olur? Müzik? Ay şey resim?
Resim söyledim ya hayatım işte.
100 mü demiştin? 100 demiştin resmi.
75 mi dedim? Ha, 100 100, evet doğru.
Ay 100 dedin 100.
İşte durum böyle.
Yazıyor orada işte bak Yüksel, sen de kafayı yedin iyice şeyleri görünce.
Evet evet. Yapacak bir şey yok.
O zaman ressam olursun yavrum. Matematik, Türkçe, sosyal, fen bilimleri.
Bak not düşmüş öğretmenin.
Of.
Yağmurcum üzülme.
Versene bir şunu ya.
Yağmurcum üzül.
Versene şunu ya.
Al hayatım. <laughs> Yağmur git takdir belgeni getir kızım git. <laughs> Sana şaka yaptık hayatım.
Aşk olsun size yani.
Sana şaka yaptık. Takdir belgesini getirdi. Yağmur gel kızım gel.
Ay şimdi ben bu kızın suratına nasıl bakayım şimdi?
Ve bizim <laughs>
O kadar laf söyledim yani. <laughs>
Takdir.
yani bizim için evet takdir belgesi önemli değil de
Bu önemli gerçekten değil arkadaşlar yani.
sadece Yağmur'un bize söylediği sözler önemliydi.
Ama gene de kızımı tebrik edeceğim ben. Tebrik edeceğim, bir dakika dur.
Heh.
Çünkü her girdiği sınava güzel geçti dedi.
Evet, güzel geçti.
Hayır, toplantıda öğretmenleri...
90 aldım diyordu, 95 aldım diyordu. Bizim için yani önemli olan doğruyu söyleyip söylememesi önemliydi.
Aynen öyle. Öğretmenleri de çok memnun Yağmur'dan bu arada. Toplantıda gittiğim zaman hepsi çok iyi. Bir tek toplantıdan çıkınca şey demiştim. Bir tek ben memnun değilim Yağmur'dan. Herkes memnun demiştim ama aferin kızıma.
Değil mi annem?
Başarılarının
Başardım ya.
Evet.
devamını diliyorum kızıma. Tamam mı? Ama bir daha beni kandırma.
Karne hediyesi de geliyor, karne hediyesi.
Şimdi şöyle bir şey var. Bütün sene ben seni çalıştırdım. Acaba sen bana ne alacaksın karne hediyesi?
Hayır ya, bana ne?
Seni böyle...
Tamam.
Sınavlara sen mi
<laughs>
Karne hediyesini alırız.
girdin ya?
Evet arkadaşlar mesajınız var mı?
Tabii ki de demek istiyorum. Arkadaşlar karnenizde zayıf da olabilir ama kesinlikle ailenize yalan söylemeyin. Her şey düzelir çünkü çalışarak onları düzeltebilirsiniz.
Yani her türlü düzelecek onlar.
Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Güzel
Hoşçakalın.
İyi
tatiller diliyoruz arkadaşlar.
İyi tatiller arkadaşlar.
tatiller. Bol bol eğlenin arkadaşlar.
Hoşçakalın.